Che Guevara, Marksist siyasetçi, devrimci gerilla lideri, sol siyasetin literatüründe bir efsane. Ernesto Che Guevara'nın Arjantin'deki Rosario kentinde doğduğu ev satışa çıkarıldı. Evin içinden yeni görüntüler de paylaşıldı.
Efsanevi lider Che Guevara 14 Haziran 1928'de bu evde doğdu. Arjantin'in Rosario kentindeki ev şimdi yeni sahibini bekliyor. Neoklasik tarzdaki bir binada yer alan 240 metrekarelik daire satışa çıkarıldı. Daireyi 2002'de satın alan Francisco Farrugia, Che'nin evini bir kültür merkezine dönüştürmeyi hedefliyordu. Ancak bunun için gerekli izinleri alamadı. Planını gerçeğe dönüştüremeyen Farrugia, pandemi döneminde evi satışa çıkarmaya karar verdi. Arjantinli iş insanı ev için istediği fiyatı açıklamadı. Doğduğu ev satışa çıkan Ernesto Che Guevara, Fidel Castro ile birlikte Küba diktatörü Batista'ya karşı yürütülen gerilla savaşına katıldı ve Küba devrimini gerçekleştirdi. Devrimi tüm Güney Amerika ve diğer yoksul ülkelere yaymayı planlayan Che Guevara, daha sonra Küba'dan Bolivya'ya gitti. 9 Ekim 1967'de Bolivya ordusuna tutsak düştü ve yargılanmaksızın kurşuna dizildi. Che Guevara, başta 1968 isyancıları olmak üzere dünyadaki tüm devrimci hareketleri etkiledi.